Sayın Adnan Oktar'a duyduğu husumet yüzünden, öz kızının namusunu ayaklar altına alacak iftiralar attıran bir baba, Fırat Develioğlu. Dilara Develioğlu Aktunç'un Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına tecavüz iftirası attığının delilleri. Babasının camianın ikinci adamı olduğunu, kuş uçsa haberi olacağını söyleyen Dilara, bir yandan da yıllarca tecavüze uğradığını ama babasının bunu bilmediğini iddia ediyor. Oysa yıllarca süren bir tecavüz olayını, Fırat Develioğlu'nun bilmemesinin imkansız olduğu çok açık. Fırat Develioğlu ise güya korktuğu için sustuğunu ve bir otele sığındığı yalanını ortaya atıyor. Peki her fırsatta zengin olduğunu ve Sayın Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımızı, emniyet, yargı mensuplarını tanıdığını ve samimi olduğunu herkese söyleyen bir baba, biricik kızının yıllarca tecavüze uğramasına şahit olup susar mı? Asla susmaz, ortalığı ayağa kaldırır. Bu korkan, Fırat Develioğlu adlı kişiyi tanıyacak olursak, televizyon programlarına çıkıp Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları hakkında pervasızca ağzına geleni söyleyen, yüzlerce insanı Adnan Oktar aleyhinde iftira attırmak için baskılayan, camiadan tanıdığı insanları sokakta gördüğünde dahi, laf atıp tehdit edebilecek karakterde biri. Anlayacağınız üzere, kızının güya yıllarca tecavüz edilmesine sessiz kalan bir baba olarak görünmemek için, korktum yalanına sığınıyor. Dilara da bir yanda bu sözde tecavüzü babasının bilmediğini söylerken, diğer bir yanda da babasının bildiğini ve birlikte camiadan ayrılıp bir otelde kaldıklarını söyleyerek, yalanını gün yüzüne çıkarmış oluyor. Ayrıca Dilara tecavüze uğradığını iddia ettiği dönem babaannesiyle birlikte yaşadığını, anneannesi ile de yakın iletişimde olduğunu söylemiştir. Dilara'nın babaannesi ağır ceza hakimi, dedesi emniyetten sorumlu vali yardımcısı, anneannesi ise çocuk doktorudur. Yani Dilara tecavüze uğramış olsaydı, bu durumun kolaylıkla teşhis edilebileceği ortadadır. Dilara'nın tecavüze uğradığını iddia ettiği dönem, amcası Murat Develioğlu da camiada bulunmaktadır ve bir amcanın yeğeninin tecavüz edilmesine seyirci kalmayacağı da açık bir gerçektir. Dilara'nın tam da Adnan Oktar'a kumpas kurulduğu dönem ortaya çıkıp, on bir yıl önce tecavüze uğradığını iddia etmesi, babası Fırat Develioğlu tarafından iftira atmaya mecbur bırakıldığı içindir.